Değerli takipçiler, herkese merhabalar. Bugün Ömer Matlı Süt Çiftliğimizdeyiz. İsmet Hocam'la beraberiz. Bu dönem biraz daha böyle kuru dönemle ilgili ağırlıklı sorular geldi zaten. Geçen günlerde beraber istişare etmiştik.
Doğru. Doğru, evet.
Biz de oradan son dönemde gelinen birkaç tane soruyu böyle birbirine eşleştirerek konuşmak istiyoruz. Hem kuru dönemi tazelemek istiyoruz ama bu sefer bizim bilgilerimizde değil, yetiştiricilerden bize gelen sorular üzerinden aksiyon alalım dedik.
Tamam. Çok güzel.
İlk soru anyonik besleme ve anyonik yem. Biz bu tabiri yıllardır kullanıyoruz ama teknolojiyle ya da işte kullanan kişilerin teknolojiye yeni ulaşmasıyla bu tabir onlarda yeni bir kelime dağarcığı oluşturdu. Bunu biraz konuşalım hocam.
Neden kelime dağarcığı oluşturdun veya neden biz bu terimi dillendiriyoruz? Aslında anyonik yem veya anyonik besleme dünyaya çok yabancı değil. Geçmiş süreci 25-30 yıl veya daha öncesine dayanıyor ama Türkiye'deki büyük işletmeler tarafından da anyonik yem veya anyonik beslemenin kullanımı da yine 10-15 yıllık bir maziye sahip. Orta ölçekli ve küçük ölçekli işletmelerde bu mazi çok daha yeni. Belki yeni başladı, belki birkaç yıl önce başladı bazılarında. Geleneksel besleme yöntemlerinde kuru dönem beslenmesinde anyonik besleme ve anyonik yemleme yapılmıyordu. Onun yerine doğuma 20 gün kala işte süt yemine geçin, süt yemine rasyona benzer bir rasyon yapın şeklinde tavsiyeler vardı. Ama bunun doğumdan sonra başta süt humması olmak üzere sonatmama, ketozis ve meme ödemi gibi benzeri sorunlara yol açtı ve bu sorunların hayvanlarda üremeyle ilgili, verimle ilgili nihai sonuca ulaşması nedeniyle biz artık bunu ciddi ciddi gündemimizde tutmak zorundayız ve bu konuda bütün işletmeleri, bütün hayvanlara bu şekilde besleme yönünde teşvik etmemiz gerekiyor. Soruyu hemen kısaca cevaplıyorum. Anyonik yem demek asitleştirilmiş yem demektir. Fakat buradaki asitleştirme içerisine bir hipoklorit gibi zarar verebilecek bir asit değil, asitik özelliğe sahip kükürt gibi, klor gibi minerallerin rasyondaki miktarının artırılmasıyla yapılıyor. Bu da hayvana teknik olarak çok tabi aşırı kullanılmamak kaydıyla zarar vermiyor. Önce bunu altını çizeyim. Anyonik besleme demek asidik besleme demektir ve klor gibi, kükürt gibi hayvanların bizzat zaten yediği minerallerin oranlarını fazlalaştırarak bu asitleştirme yapılıyor. Anyonik yem ise aynı olayı, yani anyonik besleme olayını tabii süreçle yürütmemiz gerekiyor. Bir rasyonu anyonize edebilmemiz için bu tip klor ya da kükürt minerallerini içeren, elementlerini içeren malzemeleri katmamız gerekiyor. Anyonik besleme bu malzemelerin katılmış hali. Anyonik yem ise bu malzemeleri yem fabrikanın ürettiği yemlerin içerisine katarak Dengeli ve stabil bir şekilde hayvanın tüketimine sunmak demektir. Neden? Biz diyoruz ki mesela Proyem'in üretmiş olduğu anyonik bir yem var ve tüm kuru dönem boyunca kullanılıyor. Son 60 isimli. Son 60 isimli yemin içerisindeki miktar belli. Anyonik madde miktarı. Verilmesini tavsiye ettiğimiz miktar da belli. Hayvan başına günlük işte 3,5-4 kilogram civarında söylüyoruz. Böylece hayvan standart olarak anyonik bir malzeme almış oluyor. Yetiştiricinin ekstra ya ondan mı katacağım, bunun miktarını bugün ne yapacaktım gibi düşünmesine gerek kalmıyor. O da tabii pratikte bir güzellik yaratıyor. Bu şekilde yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Peki hocam ben çok teşekkür ediyorum. Aslında son 60'ın mucidi olarak siz bunu getirdiniz hem piyasaya hem de bizim kendi şirketimize.
Yani Türkiye'deki ilk anyonik yem, yani yayılım anlamında söylüyorum, ilk anyonik yem son 60.
Evet. Patenti bizdeydi hocam.
Patenti bizde, patent alındı.
Evet.
Patent alınma tarihi veya ilk denemelerini yaptığımız tarih 2012-13'lü yıllar.
Doğru hocam.
Yani bundan yaklaşık 12 yıl öncesine falan gidebiliriz.
Evet, 12-13 yıl önce.
12-13 yıl öncesine gidebiliriz.
Doğru. Yani yetiştiriciler için bence şöyle söyleyeyim hocam. Birçok yem grubunu zaten şirketimize barındırıyoruz ve yapıyoruz da. Zaten bunların başında siz varsınız. Hani süreçle ilgili olmalı olmamalı hem saha deneyimlerimiz hem de kendi kimliğinizle.
Tabii. Saha deneyimi, yetiştirici şartları, bazen yetiştirici şartları sizin istediğiniz teknik düzenlemeye uygun olmayabiliyor.
Doğru. Son 60 bence dediğiniz gibi hani onun öncesinde işte kimi buzağı yemi veriyordu, kimi düve yemi veriyordu, kimi süt veriyordu.
Besiyem veriyorlar en çok. En çok verilen yem besiyemi.
Aynen.
En çok da sinir olduğum uygulama o.
Besi yemi. <laughs>
Kimse kusura bakmasın, doğumuna günler kala, saatler kala olan bir hayvana besiyem verilmez. Çünkü besiyemi vererekten onların yavrularına üretmesi gereken ağız sütlerindeki immünoglobulin miktarını olumsuz etkiliyor besiyem verilmesi. Neden? Çünkü besiyemlerinde düşük protein vardır. Halbuki kuru dönemin son günlerine gelen, son 50 gün 60 günündeki girmiş olan hayvanlarda kaliteli bir ağız sütü üretilebilmesi için yüksek proteine ihtiyaç vardır. O yüksek protein de standart bir besiyem ile sağlanamaz.
Evet.
Dolayısıyla proteini daha yüksek fabrika yemlerinin, yani anyonik yemlerini kullanması gerekiyor.
Evet. Her yemin tadı farklı, işte buzağı yemi farklı bir tat, besi farklı, süt yemi farklı, kuru dönem düve farklı, hepsinin tadı farklı. Tabii biz tatmıyoruz yani rasyonu bildiğimiz için.
Ben tadına bakıyorum. <laughs> Böylece tadına bakarak da mesela sahada söylüyorlar bana, sahada dolaşırken bunun içerisinde anyonik yem var hocam diyor. Tamam, bir bakayım o zaman tadına diyorum. Çok hafif bir burukluk oluyor. Bu bir acılık değil. Hayvanların reddedeceği bir şey de değil ama klor ve kükürtten oluşan anyonik maddeyi ekstra elinizle önüne koyarsanız yemez hayvan. Fakat yemin içerisine konduğu zaman bunu hayvan kötü bir lezzet olarak algılamıyor. Çünkü sığır hayvanı hafif buruk tadı seven bir hayvandır. Hafif ekşiyi sever. Çok ekşiyi sevmez mesela.
Evet.
Çok aşırı tatlıyı sevmez. Hafif tatları seviyorlar.
Hafif.
O yüzden anyonik yemler de hafif buruk bir tada sahip olduğu için bu olumsuzluk anlamda değil, hayvanlar bunu tüketebiliyor. Bir de son 60'ın içerisindeki anyoniklik miktarı Geleneksel sistemde uygulanan anyonikliğin daha altındadır. Çünkü biz tek kuru dönem beslenmesini savunan bir yapıya sahibiz. Yani hayvanlarımızı kuru döneme çıktıkları andan itibaren doğuma kadar tek bir rasyonla beslenmesini savunuyoruz. Bunun pratik açıdan yetiştiricinin uygulaması açısından çok daha başarılı ve sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Bununla ilgili deneylerimiz bunu gösteriyor. Onun için de içerisindeki anyonik madde miktarımız klasik böyle son 20 günde yapalım, ilk 40 günde bunu yapmayalım diyen uygulamalara göre, ki bu uygulamalarda yanlış demiyorum, bu da yapılabilir. Ama pratiklik açısından bizim yaptığımız daha doğru bence. Kullandığımız anyon miktarı neredeyse yarı yarıya az. Öyle olunca da yemdeki burukluk, reddetme gibi hiç yaşamadık, onu söyleyeyim.
Evet.
Biz bunu hiç görmediğimiz için bana bu tip sorular çok şey geliyor. Yani acaba diyorum ben mi hani kaçırdım bir şey herhalde.
Kaçırdım bir yerde.
Çünkü o kadar çok bu skorda soru aldık ama bütün denemelerimiz bununla ilgili hiçbir sıkıntı olmadığını gösteriyor.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.